Merhaba arkadaşlar, ben Direksiyon Eğitmeni CANTÜRK Hoca. YouTube, Ehliyet TV, YouTube, CANTÜRK Hoca kanallarımız, lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Şimdi sizlerle Ovacık Direksiyon Eğitim alanında, direksiyon sınavında L park yapacağız değil mi? Buradaki alanımız nasıl? Şimdi Büşra Hanım ne yaptı? Hemen L park istasyonuna gelirken göğsünü dayadın. Ne yaptın göğsünü dayayıp Büşra?
İki tane dubayı da kaybettim.
Kaybetti. Hadi şimdi ben de dedim ki Büşra 4'e girmeyelim, 5'e girelim. Burada yakın mı olacağız, uzak mı olacağız? Evet, yakın olacağız.
Yakın olacağız.
Nereye? Sağ. O zaman ayarladık yakınlığımızı. Duralım dubamızın yanında. Biz de indik değil mi? Pozisyonunu göster. Bu. Nereye bakıyoruz? Arkaya. Hangi duba kaybolacak? X. Kaybet bakalım. Görelim. Evet, gidiyoruz. Büşra Hanım iki dubası parktan çıkmıştık. L parkı yapıyor. Dubalarını kaybedecek. Bakalım. Kayboldu mu ikisi de?
Evet,
Evet, net kayboldu değil mi? Şöyle görünüyordu. Senin açından şu iki duba bak kayboldu. Okey miyiz? Başla bakalım Büşra Hanım. Nereye kırdın?
En sağ kırdım.
En sağ. Sonra geri.
Geri aldım.
Gözümüz nerede bakalım? Sağda.
Gözümüz önce sağda.
Çarpıyor mu bakalım? Evet, geri. Var mı sıkıntı şu an?
Yok hocam.
Evet. Vurmuyor değil mi? Yakınlığım gayet iyi. Öne vurdu mu? Evet. Gözüm nerede yine? Solda. Aferin Büşra Hanım. Ne zaman duracağımızı biliyoruz.
Evet.
Evet. Çok güzel. Tamam. Bakıyoruz. Bak buraya geldik. Çizgiyle paralel olmaya çalıştık. Belki bir tık fazla bile ama uzaklığım iyi değil mi? Şimdi karşıya dik oluyorum değil mi? Şimdi direksiyonu ne yaptın?
Güzel.
Düzledin. Hadi bakalım Büşra. Numaralı dubayı göreceğiz. Geliyoruz. Aferin. Ve aferin. Bitti mi? Çıkış kuralları söyler misin Büşra Hanım?
Önce vitesimi takıyorum. Daha sonra sinyalimi veriyorum.
Sonra? Evet. Nereye kadar gidiyoruz?
Dubai'ye kadar gidiyoruz. Sonra
Aşmıyoruz değil mi? Aşınca ne oluyormuş?
<laughs> Dubai'ye çarpıyoruz.
Çarpıyoruz. Öndekine değil mi?
Evet.
Aferin. Nereye kıvırdın? Çok güzel.
Sağ.
Sağa kırdın. Burada da şurayı çıtamız var ya, şu çıtayı geçtikten sonra duruyoruz. Sonra da aradan çıkacağız, tamam mı? Bir tane daha olur.
Bir sonrakinden çok.
Bir sonraki sorun yok. Yani bunu öğreniyoruz. Bir tane daha yap son defa. Burayı boşluk yakalamışız. Olur mu?
Evet.
Şimdi Büşra neymiş? Sağa yakın olmak önemliymiş değil mi? Şimdi üçün yanında durduk. Evet Büşra, biz sendeyiz. Sadece sen konuş. Ben dinliyorum.
Peki hocam, şu anda gidiyorum ve dubalarımı kaybedeceğim.
Hoca sensin. Evet. Evet. Hı. Oldu mu?
Evet, oldu.
Başla bakalım.
Şu anda vitesimi geriye takıyorum.
Hı.
Sağa kırıyorum ve geliyorum.
Hı. Bakıyoruz. Evet. Vuruyor mu söyle?
Vurmuyorum.
Tamam. Vurmuyorsun değil mi? Şuradan çarpmadım.
Evet. Evet.
Evet. Çok güzel.
Şimdi
Geliyorum. Aferin. Nazik nazik geliyoruz değil mi? Gaz yasak Büşra Hanım.
Evet, gaz zaten basmıyorum.
Evet. Paralelliği sakın kaçırma. Aferin. Ve ince ayar yapıyoruz değil mi? Evet, şimdi ne yapıyorsun direksiyonu artık?
Düzeltiyorum.
Düzelttim. Şimdi nereye geleceğiz? Numaraya değil mi?
Evet, şimdi geldim.
Evet, gel bakalım numaraya.
Çok basıyorum.
Aferin. Korkma. Tümsek var değil mi burada? Ve sert duruşu yaptın. Hadi çıkalım Büşra Hanım. Evet, sağ sinyal doğru. D'yi aldık doğru.
Direksiyonu bozmuyorum.
Evet, bozmuyoruz. Aynı yere geldi, duruyoruz. Sonra nereye kıvıracağız Büşra Hanım?
Sağ.
Sağ. Şimdi nereden çıkacakmışız? Aradan.
Aradan.
Peki solumda tehlike var mı?
Evet, var.
Evet.
Bekliyorum.
Burnumu kurtaracak değil mi? Tampon ve kurtardı, durdum.
Kurtarıyor.
Nereden gidecekmişim? Çaprazdan. Peki ne yapmam lazım?
Sağ sinyalimi verdim.
Evet, direksiyonu topladın. Aferin. Acele yasak.
Etmiyorum.
Bak ayna geçti. Yine aferin. Çok iyi kırış, çok iyi toplayış, denge önemli. Ve ne oldu? L park bitti.
Tamam.
Tekrar tekrar yapıyoruz. Hatalar her zaman olur. Ama önemli olan neymiş? Sakinlik değil mi Büşra Hanım?
Evet.
Evet arkadaşlar, Büşra Hanım'ın L parkını hep birlikte izledik. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Evet.
Sayenizde.
Yok estağfurullah. Sen yapıyorsun. Şoförlüğün var. Allah'a şükür iyi şoför olacaksın. Biraz heyecanlı olmazsak bence çok daha sükunetli olacak değil mi?
İnşallah hocam.
İnşallah inşallah. İyi olacak her şey. Evet arkadaşlar, ben direksiyon öğretmeni CANTÜRK Hoca. YouTube Ehliyet Evi, YouTube CANTÜRK Hoca, Instagram adresim Ehliyet CANTÜRK Hoca, takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın. Herkese sınavda başarılar.